Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 29 Ocak 2022 Cumartesi günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelindeki toplamında test sayısı 440.017, vaka sayısı 94.783, vefat sayısı 174, iyileşen hasta sayısı 83.261. İlk 10 ilimiz Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ve mavi renk. Son 10 ilimiz Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Sarı, Muş, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Günlük test ve vaka oranımız ise 21.54. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 402 bin 431, ikinci doz uygulama 52 milyon 367 bin 432, üçüncü doz uygulama 24 milyon 855 bin 676.